Bizleri örtsün. O zaten örtmeyi sevendir. O zaten kullarına merhamet etmeyi sevendir. O zaten kullarını bağışlamayı sevendir. Sevmez mi? Sevgiyi dahi yaratan o değil midir? Özlem duygusunu yaratan da o değil midir? Aşkı yaratan da o değil midir? Sevmeyi de yaratan o değil midir? Merhameti yaratan o değil midir? Rahmeti yaratan o değil midir? Bütün güzellikleri nasip eden de o değil midir? Sana teslim olmak ne kadar büyük bir şeref ya Rab. Allah'a teslim olanlar çok güçlü insanlardır. Bana sorsanız deseniz ki bu yeryüzünün en güçlü insanı bana anlatır mısın? Bana yeryüzünün en kuvvetli insanını anlatır mısın? Bana bileği bükülmeyen insanı anlatır mısın? Bana hiçbir zorluğa teslim olmayanı anlatır mısın? Bana mağlup olmayanı anlatır mısın? Bana bütün buhranlardan kahramanca çıkacak olanı anlatır mısın? Bana kaosa teslim olmayanı anlatır mısın? Bana hiçbir fitneye teslim olmayanı, fitne karşısında huzurlu olabileni, güçlü olabileni anlatır mısın? Bana en güçlü olanı anlatır mısın diye sorarsan, sana anlatayım. En güçlü olan Allah'a teslim olan kişidir. Yeryüzünün en güçlü insanı iman üzerine olan kişidir. Yeryüzünün bileği bükülemeyecek olanı Allah'ı bulmuş olanlardır. Yeryüzünün en kudretlisi, en güçlüsü Allah'a teslim olmuş olanlardır. Allah'a teslim olmayanların simalarında korku vardır. Allah'a teslim olmayanların simalarında hep karanlıklar vardır. Hep bir korku vardır. Hep bir endişe vardır. Hep umutsuzlardır. Güçsüzdürler. Ama Allah'a teslim olanlar çok güçlüdürler. Çok emindirler. Hayatta büyük bir amaç ve gaye üzerine yaşarlar. En büyük gayeleri Allah'ı razı etmektir. Allah'ı sevmektir. Her şeyi Allah için yaparlar.
Mutludurlar. Allah'a iman eden insan çok mutludur. Hiç mutsuz değildir. Çünkü hayatının merkezine Allah'ı koymuştur. Çok güçlüdür. Hiç mutsuz değildir. Her şeyinden emindir. Çünkü Allah'a teslim olmuştur. Beni o görüyor ya, beni o işitiyor ya, beni o duyuyor ya, benim her halimden o haberdar ya der. Allah'a teslim olan çok güçlüdür. Hiçbir fırtınaya teslim olmaz. Hiçbir karanlıkta kalmaz. Onu aydınlatan bir iman üzerinedir çünkü. Onun bir rehberi vardır. Emindir. Hazreti Muhammed'e teslim olmuştur aleyhisselam. Sürekli fikirleri değişen bazı düşünürler gibi değildir peygamberler. Bugün söylediğini yarın değiştiren bazı düşünürler gibi değildir hiçbir peygamber. Kendinden emindir peygamberler. Peygamberler çok güçlüdürler. Tarihte mübarek isimleri bilinmiş olan bütün peygamberler çok güçlü insanlardır. Çok güvenilir insanlardır. Onların ardında gitmiş olan insanlar da hayatlarında çok emindirler. Kendilerine güvenirler. Peygamberleri hayatına gaye edinenler, peygamberleri kendilerine rehber olarak kabul etmiş olan insanlar hayatlarında büyük bir gaye üzerine yaşarlar. Ne için var olduklarının farkındadırlar. Allah'tan geldiklerinin farkındadırlar. İnsan iki şeyden meydana gelmiştir. Bir beden, bir de ruh. Beden dünyada var edilmiş bir, bir doğum hadisesinden bir meydana gelme hadisesidir. Ama ruh ise yücelerden, bir manadan. Bu bize şunu gösterir. İnsan hem dünya, insan aynı zamanda yücelerden bir mana alemi ile arzuları artan, şiddetlenen bir varlıktır. İnsan hem dünyaya yönelik hem de yücelere müthiş bir arzu duyan bir ruha sahiptir. İnsan Bedeninden dolayı dünyaya yönelik olduğu o tarafından dolayı da dünyevi şeyleri arzular. İşte nefis budur. Nefis, insanın dünyevi duygularının, arzularının hareketlenmesidir. Dünyevi duygular. Herkeste vardır. Herkeste bir ben merkeziyetçilik vardır. Bugün buna modern tabirle ego derler. İnsan kendini düşünür. İnsan bazen çok bencilleşebilir. Eğer ki nefsini dinlerse çok bencilleşebilir. İnsan eğer <laughs> nefsini dinlerse nefis ona hep bataklıkta yürümesini teşvik eder. Bataklıkta güzel olmayan şeyleri ona teşvik eder. Hoş olmayan şeyleri ona teşvik eder. Boş ver der, kimseye iyilik yapma der. İnsanlarla arasını açar. Kardeşlik duygularını sindirmeye çalışır. Yalan söylemeyi sevdirir. Hoş ve sevimli bir şey gibi gösterir. İnsanları aldatmayı sevdirir nefis. Ama bir de insanın ruhi bir yönü vardır. O ruhi yönü hep Allah'ı arar. Nefsin o girdabı karşısında Allah'ı aramaya çalışır. İnsanın o ruhi yönü. Çünkü Allah'tan gelmiştir. Her şey ait olduğu yeri arar. Hep Allah'ı aramaya çalışır. Çünkü kalp ancak Allah'la mutmain olacaktır. Çünkü insan bir gaye üzerine yaratıldığının farkında olmak ister. Çünkü etrafına baktığında bin bir çeşit olan varlık karşısında bunlar boşuna değildir. Ben de boşuna değilim. Hiçbir şey sebepsiz meydana gelmez ki benim gibi bir varlık nasıl sebepsiz meydana gelsin ki der. Bana bir şey gösterin, gayesiz bir şey gösterebilir misiniz? <laughs> Bir kibrit çöpünü alalım elimize. Kibrit çöpünü bir konuşturalım. Bize desin ki bir anlat bakalım. Sen ne için varsın? Bir kibrit parçası bize konuşsa ve dese ki ben öyle bir gaye üzerineyim ki ben benimle siz yakarsınız. Siz benimle etrafınızı aydınlatırsınız. Bakınız bir kibrit çöpünü konuşturuyoruz. O bize ne diyor biliyor musunuz? Siz ya bazen böyle dişlerinize bir şeyler böyle karışır. Dişlerinize bir şeyler karıştığı zaman benimle böyle dişlerinizin arasındaki o şeyleri kaldırırsınız.
<laughs> Bir kibrit çöpünü konuşturmaya devam etsek bize daha anlatmaya devam edecek. Bir kibrit parçası dahi yeryüzünde amaçsız ve gayesiz değilse, insan gibi muhteşem ve muazzam bir varlık nasıl boş ve amaçsız bir şekilde yeryüzünde olsun? Hangi akıl sahibi bunu iddia edebilir? Hangi mantık kuralları bunu kabullenir? İnsanın ruhu, insanın kalbi, insanın aklı hep bir gaye üzerinde olduğunun farkındadır. Ve o gaye için yaşamayı arzu eder. Ama şehevi duyguları ise hep onu bastırmaya çalışır. Nefsi hep onu dindirmeye çalışır. İşte hayat bu. İnsan budur. Dünya ile, bedeni ile o ruhu arasındaki o mücadelesidir. Nefsi ile kalbi arasında, nefsi ile aklı arasında, nefsi ile o muhteşem hayat tarzı arasındaki büyük bir mücadeledir. Peygamberlere teslim olanlar güçlü insanlardırlar. Peygamberlere teslim olmuş olanlar ne için var olduklarının farkında olandırlar. Hayatlarını mutlu geçirirler. Ben hatırlıyorum. Rahmetli babaannemi hatırlıyorum. O kadar şu an duygulandım ki şimdi ondan bahsedeceğim zaman birdenbire kalbime geldi. Rahmetli babaannem. Allah kendisine rahmet eylesin. Ne kadar güzeldi, ne kadar asildi. O kadar mübarek bir siması vardı ki onun simasına baktığım zamanlarda ben rahmeti görüyordum. Ben onun simasına baktığım zamanlarda masumiyeti görüyordum, safiyeti görüyordum. Dünyayla kirlenmemiş bir insandı benim ninem. Birçoğumuzun ninesi de öyledir zaten. Bu şerefli Anadolu toprağının büyükleri öyledirler zaten. Rahmetli ninemi hatırlıyorum. Onun yanında otururdum. Vaktimi hep onunla geçirmeye çalışırdım. Bazen sabahın erken vakitlerinde yanına giderdim. Basamağa böyle hızlıca üçer, beşer basamağa çıkmaya çalışırdım. Rahmetli babaannemin yanına gideceğim zaman çok böyle heyecanlanıyordum, seviniyordum, mutlu oluyordum. O bana büyüklerimi anlatıyordu, dedelerimi anlatırdı. Dedelerim hep İslam'a hizmet vermiş alim idiler benim dedelerim. Çağın en büyük müderrisleriydiler, her birisi dedelerim. O bana onların hatırasını anlatırdı. Onlara hizmet vermiş bir insan da benim rahmetli babaannem. Yanında otururdum. Onu izlerdim. İnanın dünya ile hiçbir meşguliyeti yoktu. Yüce Allah onu sanki hiç dünya ile meşgul etmiyordu.
Böyle elinde böyle tesbihi vardı. Böyle sürekli zikir çekerdi. Uzanırdı bazen, hastaydı böyle. Uzanırken de elinde böyle tesbihi vardı. Zikir çekerdi. Kur'an-ı Kerim okurken uyuyakalırdı. Subhanallah. Kapıya birisi geldiği zamanlarda tanısın tanımasın cüzdanındaki bütün parayı verirdi onlara. Verdiği de bakmadan verirdi, biliyor musunuz? Ne verdiğine bakmadan verirdi. Ben derdim ki bu verdiğin biraz çok para. Sen çok para veriyorsun. Ver ver derdi. Allah'ın hazinesi daha geniş derdi. Verirken korkmadan veren bir insandı. Allah için verirken korkmadan veren bir insandı. Allah için verirken ardına bakmadan ikram eden bir insandı. Hayatımın en güzel anları, hayatımın en tatlı anlarını onun yanında diz çöküp sırtımı dizine koyduğumda onun patiklerini tutarken bana dua ettiği anlardı. Bir daha hiç bulamadım o anları. Bulamayacağımı da çok iyi biliyorum. Hayatımın en güzel anları onun yanında oturduğum, sırtımı ona dayadığım, o da güzel elleriyle başıma koyduğu, dua ettiği anlardı. Dünyayla hiç kirlenmemiş bir insandı. Bütün hayatı, bütün gayesi Allahu Teala'yı razı etmekti. Hazreti Muhammed'in güzel ismini duyduğu zaman heyecanlanırdı. Kurban olayım ben ona derdi. Öylesine seviyordu. Dünya ile kirlenmemiş bir insandı. Yüce Allah'ın dünya ile hiç meşgul etmediği bir insandı. O kadar güçlü bir insandı ki rahmetli babaannem. Ona baktığım zaman korkmamayı öğrendim. İman böyle bir şeydir. Allah'a teslimiyet, ne için var olduğunun farkında olanlar. Selam olsun onlara. Selam olsun Allah'a teslim olanlara. Selam olsun Allah'ı bulanlara. Selam olsun bugün Hazreti Muhammed'e teslim olanlara. Selam